Selamünaleyküm hocalarım. Hepiniz tecvid tahlili derslerimize hoş geldiniz. Bugün inşallah sizlerle karışık yerlerden tecvid tahlilleri yapacağız ve tanımlarını vereceğiz. Mülakatta yüzüne okuması zayıf ya da hatalı olanlara genelde okudukları ilk ayetin tecvid tahlili yaptırılıyor ve rastgele bir yerde durdurup hadi hocam bize bu tecvidin tanımını yap deniliyor. Bu videoda hem tahlilleri yapacağız hem tanımları vereceğiz. Sizin için çok büyük bir rahatlık olacak ve aklınıza yerleşmiş olacak. İnşallah sınav zamanı da çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Bu videoyu izledikten sonra siz de hemen Kur'an-ı Kerim'den rastgele sayfalar açın. Her gün bir ayet, iki ayet tecvid tahlili yapmaya çalışın. Zaten iki üç dakikanızı almaz. Ayrıdan tecvid tahlili yaparken şöyle bir tanımlarınıza bir durun. Bakayım aklınıza geliyor mu gelmiyor mu? Eğer ki atıyorum metni tabiye baktınız. Tanım aklınıza gelmedi. Hemen açın tecvid kitabını, oradan tanımına bakın. Aklınızda bulunsun. Şimdi hocalarım hemen gecikmeden dersimize geçelim inşallah. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üzine lillezine. Lillezine derken idgamı misleyn bila gunne var. Neydi hemen tanımını yapalım. İlk harfin öncesi hareketsiz, ikincisi harekeli gelirse idgamı misleyn olur. Eğer ki bunlar mim ve nunsa idgamı misleyn meal gunne. Bunların dışındaki harfler yan yana gelirse buradaki lam gibi idgamı misleyn bila gunne olur. Lillezine derken metni tabi var. Metni tabinin tanımını yapalım hemen hocalarım. Met harfi olup sebebi met olmazsa metni tabi olur. Bize burada sorabilecekleri diğer bir konu sebebi met nedir diye bizlere soracak olabilirler. Hemen bunun da açıklamasını yapalım. Bir elif miktarından daha fazla uzatmaya sebep olan işaretlerdir. Met sebebi iki tanedir. Birincisi hemze, ikincisi sükun. Hemze okunan elife denir. Sükun ise hareketsiz harfe denir. Hemen devam edelim hocam. Yuga metni tabi, telu metni tabi. Metni tabi neydi? Met harfi olup sebebi met olmazsa metni tabi olur. Sebebi met neydi? Hemze ve sükun. Bu ikisini unutmayalım. Devam ediyoruz hocalarım. Bi ennehum yine karşımıza geldi. İdgamı misleyn meal gunne. Ne demiştik az önce tanımına? Aynı harfin öncesi hareketsiz, ikincisi harekeli gelirse idgamı misleyn olur. Mim ve nun olursa meal gunne. Buradaki gibi lam olursa, yani mim ve nun dışındaki harfler olursa bila gunne olur. Zulimü meddi tabi. Ve inne idgamı misleyn meal gunne. Yine aynı harfin birincisi harekesiz, ikincisi harekeli gelirse olur. İnnallâhe. Burada da lafzatullah var. Kalın okulur. Çünkü öncesindeki harf üstün. Burayı da unutmayalım. Ale derken meddi tabi. Neydi meddi tabi? Hemen yine tanımımızı yapalım. Met harfi olup sebebi met olmazsa meddi tabi olur. Nasrihim lega. Burada da ne var? Önce mim hareketsiz yani cezimli.
Daha sonra lam harfi gelmiş. Burada mimin izharı vardır. Hemen tanımını yapalım hocalarım. Mim ve B dışındakiler mimden sonra gelirse mimin izharı olur. Yani mim açık bir şekilde okunur. Gunne falan yapılmaz. Legadir. Burada hükmü ra vardır. Önceki harf esre olduğu için ince okunur. Ötre olsaydı veya üstün olsaydı kalın okunacaktı hocalarım. Hemen devam edelim. Evet hocalarım, diğer sayfamıza devam edelim. Ve yesta'cilu derken meddi tabi olur. Neydi meddi tabi? Met harfinden sonra sebebi met gelmezse meddi tabi olur. Hemen devam ediyoruz. Bil aza, buradaki el taksındaki lam okunduğu için izhar-ı gameri olur. Eğer ki okunmasaydı ne olacaktı hocalarım? İdgamı şemsiye olacaktı. Burayı da unutmayalım. Aza derken meddi tabi. Ve len yuhli. Burada lamı y'ye kattığımız için idgamı me'al gulne olur. Hemen tanımını yapalım. Tenvin veya sakin nundan sonra y, mim, nun veya vav harflerinden biri gelirse idgamı meal gulne olur. Nun sesi bu harflere katılır ve bir, bir buçuk elif miktarı tutulur. Hemen bir daha okuyalım. Veleyyuh. Ne olmuş? Burada nun gelmiş ve daha sonrasında y harfi gelmiş. İdgamı meal gulne olmuş. Eğer ki bu harflerin dışındaki bir harfler veya lamla ra gelseydi nundan sonra idgamı bila gunne olacaktı. Hemen devam edelim. Yuhlifullah. Burada da lafzatullah vardır. Yine üstün olduğu için hareket kalın okunur. Ve'adeh. Burada bir şey yoktur. Ve inne idgamı misleyn me'al gunne. Hemen tekrarımızı yapalım. İdgamı misleyn me'al gunne neydi? Aynı harfin birincisi hareketsiz, ikincisi harekeli gelirse ve bunlar mim ve nun olursa idgamı misleyn me'al gunne. Bunların dışındakiler olursa idgamı misleyn bila gunne olur. Yevmen inde. Burada ne vardı hocam? Yevmen nun cezimli gelmiş. Onun dışında izhar harflerinden biri gelmiş. Yevmen. Burada izhar tecvidimiz vardır. Nun açık bir şekilde okunur. Hemen izharın tanımını yapalım. Tenvin veya sakin nundan sonra izhar harflerinden biri gelirse nun açık bir şekilde okunur. Hemen izhar harflerimizi verelim. Elif, H, H, Ayın, Gayn, H. Bu altı harf bizim izhar harfimizdir. Bir daha sayalım. Elif, H, H, Ayın, Gayn, H. Burada hangisi gelmiş hocalarım? Ayın harfi gelmiş. Şimdi ayın de burada da ihva vardır. Hemen ihvanın da tanımını yapalım. Tenvin veya sakin nundan sonra ihva harfleri gelirse burada nun gunneli bir şekilde okunur. İhva harfleri bayağı bir uzundur hocalarım. Bunlara tecvid kitaplarından mutlaka bakalım. Uzun olduğu için video uzamas, uzamasın diye bunları saymıyoruz şu an. Size e, sadece burada size ihvanın tanımını sorup bırakırlar.
Rabbike. Burada da idgam-ı misleyn bila gunne. Hemen tanımımızı yapalım. İlk harfin öncesini hareketsiz, ikincisi harekeli gelirse ve bunlar mim ve nun dışındaki harfler olursa idgam-ı misleyn bila gunne olur. Ke elfi. Burada yine el takısına bakacağız. Burada bir tecvid kuralımız daha var. Burada izharı gameri olur. El takısından sonra gameri harflerden biri gelirse lam açıkça okunur. Burayı da unutmayalım hocalarım. Bu harfleri de yine sizlere sormazlar çünkü birçok var. Burada artık el takısından bu tecvid kurallarımızı çıkartacağız. Senetim mimme. Şimdi senetim yine burada tenvin veya sakin nun var. Devamında mim geliyor. Buradaki nunu mime çeviriyoruz. Bu da idgamı meal gunne olur. Hemen tanımımızı yapalım hocalarım. Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun veya vav harflerinden biri gelirse idgamı meal gunne olur. Nun sesi bu harflere katılır. Yani nasıl okuyacağız? Senetin değil de senetimmi. Burada da tutacağız. Şimdi mimme derken burada da idgamı misleyn meal gunne vardır. Hemen tanımımızı yapalım. İlk harfin öncesi hareketsiz, ikincisi harekeli olursa aynı harfin, bunlar mim ve nun olursa meal gunne ve bunlar dışındakiler olursa idgamı misleyn bila gunne olur. Mimme derken meddi tabi. Hemen tanımımızı yapalım. Met harfi olup sebebi met gelmezse meddi tabi olur. Neydi sebebi met? Bir daha buraya tekrar edelim. Bir elif miktarından daha fazla uzatmaya sebep olan işaretlere sebebi met, yani met sebebi denir. Bunlar iki tanedir. Birincisi hemze, ikincisi sükun. Hemze neydi? Okunan elife denirdi. Peki sükun ne dersek? Bu da hareketsiz harfe denir. Devam ediyoruz hocalarım. Te'uddün. Burada ise te'uddü derken burada dal harfinde idgamı misleyn bila gunne vardır. İdgam-ı misleyn bila gunne neydi? Hemen tanımını yapalım hocalarım. Aynı harfin öncesi hareketsiz, ikincisi harekeli gelirse ve bunlar mim ve nun dışındaki harfler olursa idgam-ı misleyn bila gunne olur. Peki mim ve nun gelseydi ne olacaktı? İdgam-ı misleyn me'al gunne olacaktı. Te'budün derken burada da meddi arız oluşur hocalarım. Meddi arız neydi? Hemen tanımımızı yapalım. Met harfinden sonra arizi sukun gelirse meddi arız olur. Meddi arız dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşlarda en az bir elif miktarı uzatmak gerekir. Hemen burada arizi sükunla lazimi sükünü sizlere açıklayalım. <clears throat> Arizi sükun geçici sükun denilmektedir. Durulduğunda ortaya çıkan, yani burada durduğumuzda ortaya çıkar. Geçildiğinde ise <clears throat> kaybolan sükundur. Mesela biz bu ayeti geçtiysek buradaki nun açık bir şekilde okunacak ve oradaki sükun kaybolacak. Yani sükun dediğimiz şuradaki cezimlediğimiz harf.
Yok olacak. Lazimi sükun ise kalıcı sükun demektir. Hem durulduğunda hem de geçildiğinde okunan sükundur. Cezimli veya şeddeli harflerdeki sükun lazimi sükundur. Yani mesela buradaki gul. Burada durmuş olsaydık lazimi sükun, yani geçsek de dursak da var olan sükun olacaktı hocalarım. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Gad derken burada galgale vardır. Hemen tanımımızı yapalım. Gaf, D, B, Cim, Dal bu harflerden biri cezimli gelirse şiddetli şekilde okunur. Eflahal mümini, müminun. Burada da lam yine açık bir şekilde okunduğu için idgamı, pardon izharı gameriye vardır. Hemen tanımımızı yapalım hocalarım. El takısından sonra kameri harflerden biri gelirse buradaki lam açık bir şekilde okunur. Buraya da unutmayın. Müminun derken ne vardı? Meddi arız. Hemen tanımımızı yapalım hocalarım. Meddi arız neydi? Met harfinden sonra arızı sükun gelirse meddi arız olur. Meddi arız dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşlarda en az bir elif miktarı uzatmak gerekir. Hemen arızı sükun neydi? Bunu da tanımımızı yapalım. Durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde kaybolan süküne arızı sükun nedir? Peki bunun tam tersi olan lazım sükun neydi? Hem durulduğunda hem de geçildiğinde okunan sükundur. Bunlar cezimli ve şeddeli harflerdeki sükunlardır. Hemen devam edelim. Ellezî derken idgamı misleyn bila gunne. Bila gunne neydi? İdgamı misleyn bila gunne. Ön ilk harfin, yani aynı harfin birincisi hareketsiz, ikincisi harekeli olursa idgamı misleyn bila gunne olur. Ellezî derken meddi tabi. Hemen tanımımızı yapalım. Harfi metten sonra, met harfinden sonra sebebi met olmazsa meddi tabi olur. Sebebi met yani uzatma yani sebep olan neydi? Bir hemze, iki sükün. Hüm fi derken mimin isarı. Hemen yine bunun tanımını yapalım hocalarım. E, mim harfinden sonra B ve mim dışındaki harfler gelirse mimin isarı olur. Sala derken meddi tabi. Tihim ha derken yine burada mimin isarı, mim açık bir şekilde gunnesiz okunur. Ha derken meddi tabi. Şi'un derken meddi arız. Vellezî derken idgamı mislen bila gunne. Vellezî derken meddi tabi. Hüm ani derken mimin isarı. Mimin isarını hemen yine tekrar edelim. Mim harfinden sonra B ve mim dışındaki harfler gelirse mimin isarı olur. Anillah. Yine burada idgamı mislen bila gunne vardır. Mu'rizun derken meddi a meddi arız vardır. Şimdi başka bir sayfamıza devam ediyoruz inşallah hocalarım. Ve en derken ihva. Hemen ihvanın tanımını yapalım. Tenvin veya sakin nundan sonra ihva harflerinden biri gelirse nun gunneli bir şekilde okunur.
Ee, daha önce dediğimiz gibi ihfla, e, ihfa harfleri bayağı bir çoktur hocalarım. Bunları size kolay kolay sormazlar. Şöyle yine bir tecvid kitaplarından göz gezdirin. Enzelne derken meddi tabi. Minesse, şimdi buradaki sin harfine geçmeden burada idgamı şemsiye vardır. Yani lam harfi okunmuyor. Hemen idgamı şemsiyenin tak, e, tanımını yapalım. El takısından sonra şemsi harflerden biri gelirse el takısı hiçbir şekilde okunmaz. Diğer harfe idgam edilir. Devam edelim. Minesseme derken idgamı misleyin bilagunne. Hemen tanımımızı yapalım hocalarım. Neydi bilagunne? Tenvin veya sakin nundan sonra mim ve nun dışındaki harfler, aynı harfler, birincisi hareketsiz, ikincisi harekeli gelirse idgam-ı misleyn bila gunne olur. Semai derken burada tabii ki meddi muttasıl vardır. Hemen tanımını yapalım hocalarım. Bir kelimede met harfinden sonra hemze gelirse meddi muttasıl olur. Bu durumda hemze genellikle kırık hemze, yani şu şekilde yazılır. Bunu buradan da ayırt edebiliriz. Eğer ki kırık hemze şekilde yazılıyorsa meddi muttasıldır. Meddi muttasıl dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşlarda iki elif, en az iki elif miktarı uzatmak gerekir. Meddi muttasılın hükmü nedir diye size soracak olurlarsa vaciptir hocalarım. Bunu da kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Ee, bir de diğer bir kuralımız, bunlar aynı kelimede olmak zorunda. Eğer ki ayrı kelimede olsaydı meddi munfasıl olurdu. Ve bu e, hemze şekilde yazılmazdı. Normal düz çubuk elif şeklinde yazılırdı. Hemen devam edelim. Me'e derken yine burada da meddi muttasıl vardır. Gördüğümüz gibi yine hemze şeklinde gelmiş ve dört elif miktarı burada uzatmamız vaciptir. Hızlı okuyuşlarda iki. Em bigade. Şimdi hocalarım hemen bakalım. Tenvin iklaptır. Tenvin veya sakin nundan sonra B harfi gelirse buradaki nun B'ye dönüştürülerek okulur, okunur. Buna da iklap denir. Bigaderin burası da ihvadır. Hemen neydi? Tenvin veya sakin nundan sonra ihva harflerinden biri gelirse nun gunneli bir şekilde okunur. Fe eske enne idgamı misleyn me'al gulne. Hemen tekrar edelim tanımımızı hocalarım. Aynı harfin birincisi harekeli, pardon birincisi cezimli, ikincisi harekeli gelirse ve bunlar mim ve nun olursa me'al gulne, bunların dışındakiler olursa bila gunne olarak tanımlanır. Ne derken burası uzatılır meddi tabi. Fil buradaki el takısı okunduğu için ishar-ı gameriye er diye burada dururuz. Burada da bir tane şeyimiz yok. Burada bir hükmü ramız var hocalarım. Hükmü ra da önceki harfe göre ince mi kalın mı okunacağı belli olur. Burada önceki harf üstün olduğu için hükmü ra, yani ra harfi kalın okunur. Ve inne derken idgamı mislen meal gulne, ne derken meddi tabi, ale derken meddi tabi. Hemen meddi tabimizin tanımını yapalım. Met harfi olup sebebi met olmazsa meddi tabi olur. Zehe derken meddi tabi, zehebim yine iklap burada karşımıza geldi. Sakin veya Tenvinden sonra B harfi gelirse buradaki nun harfi yani veya tenvin B harfine dönüştürülerek okunur ve gunneli bir şekilde okunur. Yani nasıl okuyacağız? Zehebim bi. Unutmayalım. Zehebim bi. Hemen devam edelim. Bihi derken meddi tabi. Lega meddi tabi. Dirun derken meddi arız. Hemen meddi arızın tanımını sizlere yapalım. Met harfinden sonra arizi sukun gelirse meddi arız olur. Meddi arız dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuşlarda en az bir elif miktarı uzatmak gerekir. Hemen arizi sukun neydi ona da bakalım hocalarım. Durulduğunda ortaya çıkan, yani biz burada durmasaydık buradaki bu sakin harf olmayacaktı. Geçildiğinde var olan sükündür. Yani geçildiğimizde yakdurune diye geçecektik ve buradaki cezim ortadan kalkacaktı. Peki lazimi sükun nedir hocalarım? Hem durulduğunda hem de geçildiğinde okunan sükundur. Yani bunlar genelde şeddeli ve cezimli olan harflerdir. Şimdi başka bir sayfamıza bakalım. Evet, bu da son sayfamız olsun hocalarım. Hemen başlayalım. Vellezî derken idgam-ı misleyn bilagune, zî derken meddi tabi, yu'tu derken meddi tabi, me derken burada meddi munfasıldır. Hemen tanımını sizlere verelim hocalarım. Met harfinden sonra hemze gelir. Yani bakın gelmiş. Hemze ile met harfi ayrı kelimelerde olursa meddi munfasıl olur. Bu şekil, bu durumda hemze genellikle uzun hemze, yani bu elif şeklinde yazılır. Hemen bakalım hocalarım doğru mu tanımdan. M derken yine bakıyoruz ayrı bir kelime. E, tev derken ayrı bir kelime. Ve met harfinden sonra hemze ayrı kelimede gelmiş. Bunun için meddi munfasıl olmuş. Devam ediyoruz. Ve gulü derken meddi tabi. Bühüm derken burada mimin isarı. Hemen mimin isarının tanımını sizlere verelim. Sakin mimden sonra, yani cezimli mimden sonra mim ve b dışındaki harfler gelirse mimin isarı olur. Vaciletün, burada da ishar vardır. Hemen tanımını verelim. Sakin veya tenvinden sonra ishar harflerinden biri gelirse ishar tecvidimiz olur. Neydi bu harflerimiz hocalarım? altı taneydi. Elif, H, H, Ayın, Gayın, H. Burada hangisi gelmiş? Elif harfimiz gelmiş. Enne idgamı misleyn me'gulne. Ennehum yine mimin isharı. İle derken meddi tabi. Rabbihim derken mimin isharı. Ra derken meddi tabi. Ci'un derken meddi tabi. Pardon, ci'un diye dururken meddi arız. Evet hocalarım, videomuzun sonuna geldik.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İnşallah siz de evde her gün bir iki ayet yüzünden okuduğunuz yerlere kendinizce durun ve oraların tanımlarını yapmaya bakın. Aynı bu şekilde tahlil edin. Çünkü sınavda aynı bu şekilde olacak. Size bir ayet diyecekler ki hadi hocam bize burayı tecvid tahlili yap. Ama en ufak bir tecvidi bile atlamayın. Hani daha önce üç dört kere meddi tabi çıkmış olabilir ama bunu da söylemeyeyim demeyin. İsterse otuz tane meddi tabi çıksın bir ayette. Hepsini de söyleyin hocalarım. Lafzatullah olur, hükmü ra olur. Bunların hiçbirini kaçırmamaya çalışın. Tanımı yap demedikleri sürece tanımlarını vermeyin. Direkt işte hocam burada meddi tabi var, burada hükmü ra var, burada meddi muttasıl munfasıl neyse onlara var deyip geçin. İnşallah faydalı olur hocalarım. Eğer ki faydalı olduğunu düşünüyorsanız belki ikincisini çekeriz. Yorumlarda bekliyoruz. İnşallah isteyenler olursa ona göre hareket ederiz. Mülakatta başarılar hocalarım. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.